Selamlar arkadaşlar.
Selamlar millet.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz? Bir Christmas Maastricht'te galiba.
Maastricht.
Bir Christmas markete gidiyoruz. Bu sene hiç gitmedik, inanır mısınız? <laughs>
Acayip. Bu arada rüzgar var bugün ya.
Hiç gitmedik bu yıl. Doyduk artık bir yerde de yani bence. Hani geldiğimizden beri ben çok seviyordum ama hani geldiğimizden beri Hollanda'ya böyle her sene yok Almanya'daki, yok Fransa'daki, yok oradaki, yok buradaki.
Evet.
Bayağı gezdik. Bu sene pek de öyle canımız da aşırı çekmedi ama dedik ki yani bu seneyi de kapatmayalım gitmeden sonuçta. <laughs> Bir yere de gidelim.
Bir tane görmüş olalım.
Bir tane görelim.
Yani gittiğimiz yer de Maastricht arkadaşlar.
Şimdi
Hollanda'nın en güneyi.
yani evet, Almanya daha yakın mesela. Biz şimdi Amsterdam'a Almanya'ya gitsek daha yakın.
Evet.
<laughs> Bakalım. Değişik bir yer, böyle bir mağara konsepti gibi bir şey var. Bildiğim kadarıyla.
Abi yol boş, bas git. Ne tatava yapıyorsun? Hadi.
Göreceğiz. Tam da emin değilim. Birkaç senedir görüyordum böyle ama gitmek nasip olmamıştı.
Ben bilmiyorum bu arada arkadaşlar.
Bugün göreceğiz.
Yani ben bu olaylardan çok uzağım. Genelde karıştırıyorum hangi gün nereye gideceğimizi.
Aynen.
Ya bana sorsanız şu an mesela Almanya'ya gidiyoruz falan diyebilirim yani.
Evet.
Nereye gidiyoruz deseler.
Karıştırıyor. Şimdi bir şey göstereceğim. Şöyle burada evlerin önlerinde şu çöp kutularını göreceksiniz. Herkes çıkarmış. Burada böyle şehir merkezinde, Amsterdam'ın ya da başka bir yerde merkezde falan değilseniz böyle herkesin kendi çöp kutusu var. Kapının önüne çıkartıyorsunuz. Haftanın belli bir gününde onu toplamaya geliyorlar.
Özgürlere gelmek üzereyiz.
Aynen, onları alacağız. Beraber gidiyoruz.
Yes. Geldin mi?
Geldim.
Şöyle.
Burayı da göster. Ön tarafı da göster. Önü de. Bu ülkede daha böyle hani sıraya girmeden biletli de olsam herhangi bir aktiviteye katılmamış olabilirim yani.
Bekliyoruz yine. Yine bekliyoruz yani.
Hatırlamıyorum öyle bir aktivite yani. Biraz da erken geldik ama yine de bekliyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Ne kadar sürdü yol? Bu arada bayağı uzak Amsterdam'dan. 2-2,5 saat sürdü.
2,5 saat.
Ay burnum aktı.
Bir de benzin için durduk. Bakayım. Sen onu 3 saatte.
Çok soğuk. Kapat.
<laughs> Yalnız şeyi anlayamadım ben.
Vay.
Kovacaklar mı acaba bizi yarım saate?
Yok yok, sanmıyorum. Yani giriş 3-3,5 bence içerisi öyle değil.
Hadi bakalım. Hadi gir.
Gidiyoruz.
Herhalde böyle duvar falan değil sadece burası. Hani mağara, duvar, ışık,
Böyle mağara.
Sizi çekeyim mi?
ağaç. Ay ben de sizi çekeyim. Herkes birbirini çeksin.
Ne satıyor Cansu?
Lavanta, gül falan filan.
Tamam.
Kapalı çarşı.
Yiyecek bir şey yok ama. Burada senlik bir şey yok.
Yiyecek bir şey yok. Burada benlik bir şey yok.
Lazım mı patik?
Şu an değil. Şimdi değil, sonra. Bunlar çok tatlı ama.
Ne onlar?
İçlerinde bir şeyler yazıyor ama. İnsanlar yazmışlar.
Evet.
Make a wish. Ha, wish yapıyorsun.
Dilek diliyorsun.
Nasıl yapacağız?
Ne bileyim, bir yerde satılıyordur o. Alıp takıyorsundur.
Give away Christmas world.
Neymiş bunlar yani şimdi böyle?
Şurada yapacağım galiba. Evet şurada. Gel gel. Şimdi böyle burada karta make a wish yapıyorsun. Buraya dileğini yazıyorsun. Sonra böyle kapatıyorsun ve ağaca asıyorsun.
Güzel, mantıklı.
Yapalım mı?
Güzel, eğlenceli bir şey olmuş.
Yapalım mı? Hadi.
Ya bozuk para da at da.
Atacağım atacağım. Evet, ne diliyorsun?
Sen söyle.
Gran Turismo yazıyorum.
Yaz.
Yılını da yazayım. 2017.
2017.
Evet.
Vay arkadaş, evet.
2017. Kalp. Alper. Bir de seni yazıyorum.
Kalp yapıyorum şimdi. As birine işte.
Şuraya yazıyorum. Hı.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Evet, şu ana kadar biraz hayal kırıklığı.
Hayal kırıklığı.
Evet. Çünkü sadece küçük küçük alışveriş yerleri, böyle süsler, heykelcikler falan filan.
Bir şey de yok yani.
Biz tabii ki gıda turizmi yapan insanlar olarak çok mutsuzuz şu anda. <laughs> Son bir şey varmış. Ne, Winterland. Orada sanırım küçük bir kayak pisti var. Resimlerde vardı da şu an var mı bilmiyorum.
Orayı bulmaya çalışıyoruz.
Kuzey ışıkları varmış dedim Alper gel ucuzdan kuzey ışıklarını gör.
Ben kuzey ışıklarını görmeyi çok seviyorum da.
<laughs> Nasip olmadı ama gel sana bir ucuz ve fake <laughs> kuzey ışıkları. Şimdi son umudumuz orası.
Yani şu ana kadar gelmeyin abi.
Oradan galiba değil mi? Aynen.
Evet. Yani 2,5-3 saat yol gelinmez burayı görmek için.
Evet. Şimdilik bu. Bakalım.
Bakalım.
İlerliyoruz.
Şimdi kuzey ışıklarına gidiyoruz. Cansu, gördün mü kuzey ışıklarını?
Gördüm.
Gidiyoruz şimdi kuzey ışıklarına doğru.
Müthiş.
Bak çok heyecanlı.
<laughs> Tabii tabii. <laughs> Gel.
Kokuyor. Sanki hayvanı burada kesmişler de deriyi yüzmüşler yani. Öyle.
Aha da kuzey ışıkları. Gidiyorum, göstereceğim şimdi.
Şu kadar.
Heyecan var mı? Kuzey ışıkları.
Önünde bak fotoğraf çektirip Instagram'a kendini Northern Lights diye taglersin, bitti.
Etiketli. Mis. Alın size kuzey ışıkları. Önüne resim çektiriyorlar.
Bu ne Allah aşkına, bu ne ya? Adam bir de anlattı ya bunu.
Ha.
Anlattı bize adam. Orada dedi Northern Lights var dedi, gidin dedi. Yazıklar olsun. <laughs> Çıktık arkadaşlar şimdi. Yani gerçekten gelmeye değer bir şey yok.
Yok.
Evet, yarım saat sürdü gerçekten. 3'te girdik. Biraz daha erken girdik. 3:20 geçiyor. Yani bir şey almayacaksanız, alışverişle işiniz yoksa gelmeyin.
Gelecek bir şey yok ya.
Ama şimdi Maastricht'in merkezinde bir Christmas market'a gireceğiz.
Orası daha iyiymiş.
Orası muhtemelen öyle de gözüküyor resimlerden ama hani burası da güzel gözüküyordu. Bir tık hayal kırıklığı.
Bir tık, bir tık.
Aynen. Ama burası Valkenburg diye bir yerde. Ha, güzel tatlı minik bir şehir yani. Şöyle oturma yerleri var. Meydanda mağazalar falan var. Klasik.
Şimdi bir 20 dakika yolumuz var gideceğimiz yere. O da Maastricht'in merkezinde.
Açız aç. Aç.
Aciz aç. Acıktık.
Acıktık.
Kahvaltı etmedik ya.
Yediğin sandviçi saymıyorsun herhalde.
Araba kullanıyordum. Farkında değilim o. Açız.
<laughs> Açız aç.
Acız.
Vallahi bayılacaktık az kalsın ama geldik. Köln'e ne kadar benziyor ya. Değil mi girişi?
Bir kilisesi eksik.
Köln'den bir dom eksik şurada. Onlar da burada din yok yani.
Onu idare etsinler artık.
Herhalde daha bak.
Ha, Pınar hemen sıraya girdi. Daha kapıdan girdi.
Balıkçı. Burada aradığımız balıkçı.
Aa iyi, güzel.
Düsseldorf'ta geçen seneki Christmas Market'ten hatırlayanlar hatırlar, hatırlamayanlar gidip izlesin. Müthiş.
Ne alıyorsun Pınar?
İşte adını söyleyemediğim ekmek
Balık ekmek.
Ay,
Balık ekmek.
arası balık mustard sosu olmalı.
ben de
Sen... Evet. Tadına bak.
sonunda, sonunda
Balık ekmek.
balık ekmek.
Hardallı.
Benimki hardalsız.
Peki.
Aşırı güzel.
Mükemmel.
Vallahi.
Mükemmel hocam.
Hemen bırak ye.
Arkadaşlar
O kadar güzel.
Bayılacaksın.
kusura bakmayın, bırakıyorum. Ben de yemek yemem gerekiyor artık.
Bayılacaksın.
Bize Quebec'in lokal yemeklerinden
Bu ne be?
Bu ne lan?
Tatlı patates mi bu?
Yok. Kanada'nın patatesi meşhurmuş.
Kanada'nın peynirli patatesi.
Aşkım
Peynir ha.
Üstündeki sos ne?
peyniri yalnız senin peynirine benziyor.
Bilmiyorum, koyu sos öyle diyor.
Yedin mi?
Yedim, güzel.
Gravy sos gibi.
Ha.
Hadi bakalım.
Adama dedim ki bana sadesini yapar mısın? Yok öyle olmuyor dedi. Böyle dedi.
Koyma diyorum.
Ha? Yapmadı. Hadi ye bakayım.
Arkadaşlar çok sağ olun, yiyorum.
Afiyet olsun. Hadi bakalım. Devam.
Hadi.
Güzel.
<coughs> Çok yedik bu sefer de. Şimdi biraz yürüyoruz ki tatlıya yer açabilelim.
Ya böyle bir şey yok.
Tatlı önemli ama çok tatlı bu Christmas market. Yani Almanya'da hiçbir yerde görmedim. Şöyle kapalı yerler var.
Ne?
Yani bildiğin
Şöyle göstereyim.
Oktoberfest'teki tentlere benziyor böyle.
Bu arada ben de çok benzettim Oktoberfest'e.
Aynen, bayağı başarılı müzik çalanlar var. Bar tarzında olanlar var böyle.
O zaman şöyle diyelim. Bir öncekine gitmeyin, direkt buraya gelin.
Direkt buraya gelin. Mağaraya falan hiç para mara vermeyin. Yazıktır, günahtır. Buraya gelin.
Sıcak şarap kokusu alıyorum bu arada.
Aynen. Take picture of you guys.
Glühwein'ı da içtin.
İçtim vallahi, çok iyi geldi arkadaşlar.
Isındık değil mi ya biraz?
İçimiz ısındı. Vallahi dışarısı.
Ne yapıyorsun? Instagram'a bir şey mi paylaşıyorsun?
Aynen, dışarısı 20 derece gibi oldu bir anda.
Bu arada Instagram'ı bırakırız.
Blue var.
Takip etmeyenler varsa hala.
Evet, Instagram bırakıyoruz. Oradan takip etmeyenler takip edebilir. Anlık paylaşımlarımızı oradan görebilirsiniz.
Mesela bu video muhtemelen 3-5 gün sonra görecekler.
Evet, en geç bir hafta.
Evet. Ama Instagram'dakiler anlık görüyor.
Aynen. Az önce takipçilerle karşılaştık. Onlara da buradan selamlar.
Selam olsun. Churros'a mı gidiyoruz?
Churros'a.
Dubai diyor.
Bunlar tepiniyor.
Sonra waffle.
Exclusive Collection of Dubai.
Sonra poffertjes.
Yeter artık.
<laughs> Ya ben de baktım ama bu
Sorun yok, ben yürürüm zevkle.
Biz şu insanlar gibi
Böyle mi geldik ya?
Bana hiç tanıdık gelmiyor. Biz hiç buralardan gelmedik ama olsun.
girdik dolaştık.
Peki.
Ya şu arkadaşı götürüyorum.
Yoruldum.
Yoruldum evet arkadaşlar. Günün özeti mağaradaki Christmas marketlere gitmeyin. Direkt Maastricht'te merkezdeki Christmas market'e gelebilirsiniz.
Güzel.
Aşırı güzel, aşırı beğendik. Geçen sene de Almanya'da bir sürü yer gezdik ama hepsiyle yarışacak kalitede. Ben şaşırdım çünkü Hollanda'da hep şey diyordum.
Evet.
Yok ya burada Christmas market yok, hiç yok. Umudum da yoktu. Ne kadar Hollanda ben saymasam da <laughs> Maastricht'te burada çok güzel varmış.
Varmış. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, 31 Aralık'a kadar açık hala, vaktiniz varsa gelip burada görebilirsiniz.
Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye. <laughs>
Bakın. Yakalandınız. <laughs>